Değerli basın mensupları, değerli katılımcılar, değerli takım kaptanları, e, Erkekler Süper Kupa basın toplantısına hepiniz hoş geldiniz. E, yarın saat on dokuzda Beşiktaş'ta Spor Toto arasında Handbol Erkekler Süper Kupa maçı oynanacak ve bu maçın öncesinde takım kaptanlarıyla birlikte basın toplantısındayız. E, Beşiktaş takım kaptanı Ozan Arifoğlu ve Spor Toto takım kaptanı Alperen Pektaş'la beraberiz. İlk önce kaptanlarımızın bu maçla ilgili görüşlerini alacağız. Ardından soru cevapla devam edeceğiz. İlk sözü Ozan'a veriyoruz. Maçla ilgili düşüncelerini alalım, ardından Alperen'le devam edelim.
Ee, teşekkür ederim Ekrem. Herkese merhabalar, hoş geldiniz. Ee, yarın Süper Kupa maçımız var Spor Toto ile, onun için buradayız. Ee, şimdiden Spor Toto Spor Kulübü'ne Alper'in nezdinde başarı diliyorum. İnşallah güzel bir maç olur, fair play içerisinde. Hak eden kazansın e, diliyorum. E, maçla alakalı görüşlerimi şöyle belirtmek istiyorum. Geçen sene ve e, bu seneyi kıyaslamak olursa bu sene beş tane transferimiz var. E, hemen hemen yüzde seksen takımımız kaldı. Antrenörümüz aynı. E, sistemimizde bir değişiklik yok. E, geçen seneye göre daha iyi takım olduğumuzu düşünüyorum. Aynı zamanda e, Spor Toto'nun da bu görüşler içerisindeyim. Spor Toto'nun da geçen seneye göre daha iyi takım olduğunu düşünüyorum. İki takımın da e, atak yüzdesi bence daha iyi. E, iyi hücum yapan takım bence kazanacağını düşünüyorum. Şimdiden iki takıma da başarı diliyorum.
Teşekkürler Ozan. Alperen'le devam edelim maçla ilgili görüşlerini.
Herkese merhabalar. Teşekkür ederim ben de. Ee, Ozan dediklerinin ziyade biz de flash bir takımla oynuyoruz. Zor bir rakip. Beşiktaş uzun zamandır kadro yapısıyla da olsun, bu seneki transferleriyle olsun çok favori bir takım. Biz de geçen sene çok e, kadromuza revize ettik. E, daha bu sene biz de bir yüzde seksen değişiklik içindeyiz. E, tabii güncel handbol değişiyor. Biz de onu yakalamak peşindeyiz. Ben maçla ilgili düşüncelerimde İlk buraya geçen sene Türkiye Kupası dörtlü finaline oturduğumuzda da aynı şeyi söylemiştim. Maçlar kaleci performansları ve oyunun içindeki dinamizmle belli oluyor diye. Şimdi şu anda oynayacağımız oyunu kimse bilmiyor. Ligin ilk maçı, ligin ilk şeyi. Umarım iyi bir maç olur, sakatlıksız. Ben de Beşiktaş taraftarına ve Beşiktaş camiasına başarılar diliyorum Ozan'ın nezdinde. Teşekkür ederim.
Teşekkürler. Soru olarak
Ben Spor Toto'ya bir soru sormak istiyorum. Ee, tabii İstanbul takımları handbolda da özellikle Beşiktaş son zamanlarda hakim. Ee, Spor Toto olarak, Ankara olarak e, hem şampiyon, önce Süper Kupayı, akabinde De bu sezon şampiyonluk kupasını alabilecek miyiz? İddialı mıyız? İnanıyor muyuz?
Yani şöyle cevap vereyim buna. Biz her zaman iddialıyız Ankara ekibi olarak. E, hanemizde de kurulduğumuz günden itibaren bir şampiyonluğumuz ve bir süper kupamız da var bizim. Tabii Beşiktaş, İstanbul ekiplerinde Beşiktaş yıllardır iyi bir takım, iyi bir yapılanma, spor kültürüyle ve handbol kültürünün birleştiği bir takım. Biz de tabii e, Ankara'nın en gözde takımı biziz. İnşallah biz de bu kupaya adayız. Rakip tek maç olacak şu anda. E, uzanmayan bir maç. Umarım gülen taraf biz oluruz.
Bunun akabinde sezon sonunda şampiyonluk için ne söyleyeceksiniz?
Sezon içindeki süreç biraz uzun. Playoff sürecimiz de var. Ee, tabii ki bu süreçte sakatlıklar oluyor, takımın dinamizmi değişiyor. Onunla ilgili şu anda bir yorum yapamam. Ama biz ilk dört Avrupa Kupası için diyelim, ilk dört için elimizden gelen her şeyi göstereceğiz. Playoff'a kalırsak da bu tabii ki playoff son dönem. Bütün bir e, ligin yükünün, emeğinin harcandığı yer orası ve kazanç sağlayacağımız yer. Biz Spor Toto ailesi olarak bütün kupalara hedefimiz de var. Fakat en önemlisi şu, e, sonuna kadar mücadele edebilmek var. Yani ligi yarıda bırakmak, pes etmek gibi bir algımız hiçbir zaman olmadı bizim. Onu da inşallah bu sene tekrar sergileyeceğiz.
Aynı soruyu Beşiktaş'a da soralım. Beşiktaş tekrar Beşiktaş tekrar handbola damga vurmaya aynı şekilde devam edecek mi önceki yıllarda olduğu gibi? Şampiyonluk yine Beşiktaş'ta mı gelecek?
Allah. Bizim hedefimiz Beşiktaş'ın isminin geçtiği her yerde hedef şampiyonluktur, kupa kaldırmaktır. Ee, ben de Beşiktaş'ta yirmi ikinci yılım bu sene. Ee, bundan önceki yıllarda da hep böyle oldu. Böyle olmaya devam edecektir. Beşiktaş hiçbir zaman kişilere bağlı değildir. Bir sistem takımıdır. Bundan sonraki gelecek nesiller de her zaman da Beşiktaş'ın isminin geçtiği yerde her zaman kupa kaldırmak olacaktır. Bu seneki hedeflerimizde üç tane kupamız var. Ee, bunlara talibiz. Ee, bir de Avrupa Kupası'nı istiyoruz. Geçen sene de istemiştik ama e, maalesef sakatlıklardan dolayı elenmiştik son on altıda. Bu sene de e, sonuna kadar gitmek istiyoruz. Ona göre takım kuruldu. Hedeflerimiz bu yönde. İnşallah dört kupayı kaldırmak istiyoruz.
Şöyle bir soru var e, her iki kaptana da. E, sezona böyle iki güçlü takımın birbiriyle oynayarak başlaması nasıl bir e, durum sizin açınızdan? Yani Süper Kupa maçıyla başlanması sizin açınızdan nasıl bir duygu?
Ee, biz sezonu takım halinde çalışmalara bir ay önce başladık. Geçen haftaya kadar günde üç antrenmanımız vardı. Ee, çok yoğun bir kamp dönemi geçirdik. Gerçekten çok zor, yorucu yorucu oldu. E, son bir haftadır da Spor Toto'ya çalışıyoruz. Çünkü çok saygı duyuyoruz. Çok iyi takımlar bence. E, her sabah antrenmandan önce kırk beş dakika videolarını izledik. Alper'in de çok çalıştık. E, bütün önlemlerimizi aldık. O yüzden güzel maç olacak.
Şimdi bu Süper Kupa'nın olması şöyle bir şey. Diğer takımlardan e, daha önce başlıyorsunuz çalışmaya. Bu bir psikolojik bir yorgunluk da getiriyor. Mental bir yorgunluk. İşte bu kupanın alınması o mental yorgunluğu, ligin bütün o enerjisini toplamanıza neden oluyor ama olmuyor da biliyor bazen. Ama e, biz de iyi çalıştık Beşiktaş'ı. Şimdi Beşiktaş da dediğim gibi çok e, formda ve e, oyuncuları çok efektif oyuncular. Bizim yeni kurulmamızdan ibaret belki biz de şu anda çalışmalarımızın emeğini alıp yoğun bir antrenman geçirdik biz de Beşiktaş gibi. E, gerçekten çok çalıştık yani. Eğer biz de bir şey yaparsak e, umarım bütün o mental yorgunluğumuzu şu kupayla biz gidermek istiyoruz. <laughs> Öyle diyeyim ben de.
Teşekkür ederiz. Yarınki maç için başarılar diliyoruz. Ee, kupayla beraber ayakta bir poz alabilirsek birlikte kupayı beraber tutarak ayakta.
Tabii.
Alperen'in iyi olan kazansın kardeşim.
Yaman'ı satın aldın ya.
Yaman artık Beşiktaşlı.
Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Başarılar.
Ayaklarınıza sağlık.
Gidebilirim.
Evet. Fazla konuşmayalım için ne kadar güzelsin.